Herkese merhaba dostlar, ben Gölh Mögh ve Craftoria'nın yeni bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Geçen bölümde kaldığımız gibi bu bölümde kaynak toplayarak devam ediyoruz. İlk başlarda bol bol dediğim gibi kömür, demir, bakır gibi kaynaklar lazım olacağı için bunları böyle sık sık biriktirmekte herhangi bir zarar yok. Dolayısıyla tıpkı ilk bölümde olduğu gibi yapışıyorum. Bu bölümde yine biraz Create üzerinden gideceğiz bu arada. Çünkü modu özlemişim gerçekten. Birazdan ufaktan o, o taraflara yatırım yapmaya da başlayacağım. Tabii aynı zamanda bu Create'i de nerede kullanacağız? E, yerleştiğimiz o ufak mağara gibi yerin içinde kullanacağız arkadaşlar. Burada hala çatır çatır işte ilk bölümde topladığım kaynakları toplamamı izliyorsunuz. Bu bir compilation <laughs> videosu gibi oldu biraz ama bayağı yani kömür, bakır vesaire gördüğünüz gibi topluyorum. Çünkü oto kaynak muhabbetine öyle zart diye gir- girecek bir şeyim var mı onu da bilmiyorum açıkçası. O kadar derinlemesine bakmadım Create'e çok odaklandığım için ama oraya gelene kadar beni idare etmesi için bu kaynaklara fazlasıyla ihtiyacım olacak. O kadarını biliyoruz en azından. Ee, yine bölüm başında geçenki gibi bu arada bazı binaları da gezdim. Zaten birazdan onları da göreceksiniz. Nerede ne loot çıkıyor ben de biraz merak ettiğim için ufak tefek e, maden dışında geziler de yaptık yani. Bu arada maden kazarken mütemadiyen de level atladığımı da görüyorsunuz. Burada bir beceri modu var. K tuşuna basarak açtığınız bir pencere var arkadaşlar. Oradan becerilerinizi mob öldürdükçe mesela e, fight tarafında beceri puanı kazanıyorsunuz. Maden kazdıkça tıpkı az önce de olduğu gibi o tarafta e, beceri puanı kazanıyorsunuz. Oradan ya maden kazma hızı ya da Silk Touch gibi, Silk Touch diyorum pardon, Fortune gibi. Başka ne vardı? Bir iki tane daha upgrade vardı. Evet, tam bu açtığım pencereden bu upgrade'leri açabiliyorsunuz. Çoğunlukla Fortune üstünden gidiyor tabi gördüğümüz gibi. Burada bir bina buluyorum. Sonra, sonra fark ediyorum ki bu da bir Apotheosis kulesiymiş. İçeride slime ball vesaire o detaylar güzel. Şu devasa kaleye özellikle girmedim. Çünkü içeride bir adet spawner var ve ben o boss'un ne olduğunu bilmiyorum. Burayı da tabii ki ne yapıyoruz? Öküz gibi chunk claim atıyoruz. Geçen bölümde yaptığımız gibi yine e, aç kalmaya başladığım için ufaktan yine ufaktan bir hayvan farmı. Yine burası da bir compilation videosu gibi olmuş. Ee, burada deridir, wool'dur her zaman lazım olan şeyler paketlerde. iki üç tane çanta yaptığım dönemlere de geleceğiz. O yüzden lazım diyorum açıkçası. Ondan sonra biraz da karakterimi güçlendirebilmek için ufak tefek e, relikleri açıyorum. Burada iki tane relics modu var. Biri relics, diğeri artifacts. Relics modundaki relikleri arkadaşlar shift'e basılı tutarak direkt açabiliyorsunuz. Artifacts modundakiler için bir e, yıldız takımı çizmeniz gerekiyor. Aslında tam yıldız takımı denemez ama eğer yeterince Tecrübeniz, experience'ınız varsa otomatik olarak da shift sol klikle bu pencereden mesela şu şekilde açabiliyorsunuz. Yetmediği durumlarda da hint alabilirsiniz. Yani iki bağlantıyı kendi kendine göstermesi için. Creosote'u bayağı eklemiştim. Üstümdeki itemları görüyorsunuz. Deli gibi her tarafım curio oldu. Bu da onlardan birinin etkisi. Suyun üstünde yürümemi sağlıyor. Yine sanıyorum ki bir Apotheosis Kulesi'ne burada denk gelmişim. Bu gemleri topluyorum ama giriş seviyesinde olduğum için hala çok da ihtiyacım aslında olmuyor arkadaşlar. Fakat kulelerin üst katındaki bu chestlerde genellikle güzel kaynak topluyoruz. Bu havada uçma olayı da Flamingo reliğinden elde ettiğim bir beceri. O az önceki relikleri açarken. Yine bir adet batık gemi, batan geminin mallarını topluyoruz. Çok bir şey çıkmamıştı gerçi bundan, yanlış hatırlamıyorsam. Chestlerden yani eh çok da öyle çaba sarf etmeye değmez açıkçası. Burası da bir adet biraz Ars Nouveau binası gibi düşünebilirsiniz. Pillager, kule, e, Pillager köyünden çıkan bir tane mesela az önce Codex çıktı. Codex'lerde seviyesine bağlı olarak bir, iki veya üçüncü seviye glifleri, yani Ars Nouveau büyülerini veya büyü upgrade'lerini açmamızı sağlayan şeyler. Onun dışında çok bir şey yok. Burada deli bir şeye denk geldim. E, bayağı yerden çıkan el ve parmaklar gibi. Açıkçası keşke hatta dedim mağaraya yerleşmeseydik, buraya yerleşseydik ama artık çok geç. Burada devasa bir e, kulelere denk geliyoruz. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam Pillager Tower olarak geçiyor arka. Pillager Towers olarak geçiyor. Üst katlarında sağlam lootlar var ama şu an bulunduğum konumda yani yarı diamond yarı iron setle bile ben zor kesiyorum buradaki mobları. Çünkü dediğim gibi çift diamond kılıçlı. Baktım zor kesiyorum, sinirleniyorum arkadaşlar. Çıktıktan sonra Flint and Steel'ımı gelip ondan sonra burayı tutuşturmaya başladım böyle. Çok fazla dayak yediğim için kızdım. Ondan sonra bayağı bir yani tahta kısımlarını <laughs> sinirlenip yaktım gerçekten. Birazdan da hatta ufaktan uzaklaşıp uzaktan da izleyeceğim yanlış hatırlamıyorsam. Tam da şekil adı gözüktüğü üzere. Yani hepsi yanmayacaktır ama çünkü bir kısmı e, terakotadan oluşuyor ama yün ve tahtadan oluşan kısımları yaktık. Burada enteresan, evet şöyle bir şeye denk geldik. Gördüğüm bugüne kadar en rahatsız edici Iron Golem e, resource pack'lerinden, texture'ından biri olabilir. Beni ufaktan bir ziyadesiyle rahatsız etti. Burada bir adet Torbacı köyüne denk geldik. Mantar visa falan yetiştiriyorlar. Vallahi yollarını bulmuşlar. Onun dışında köy lootlarında öyle çok harika bir şey yok. Ama köy dışlarında bulunan şu kule tarzı şeylerden güzel lootlar çıkıyor arkadaşlar. Genelde kuleye yakın yerlerde ama kuleden pardon köye yakın yerlerde ama köyden bağımsız oluyor bu kuleler. Bilginiz olsun. Modpack'te R T P var. O yüzden o R T P'yi bol bol kullanabilirsiniz. Burada e, Nether kapılarını, kırık Nether kapılarını değiştiren bir moddan dolayı eşek kadar bir ruin portala denk geliyoruz. Onu lootladıktan sonra base'imize döndük ve ufaktan tekrar Create ile haşır neşir olmaya başladık. Bu noktada artık depolamamı ufaktan upgrade etmek istediğime karar verdiğim için şu an onun üstünde bir yatırım yapıyorum. Gizli bir depo bölmesi yapmayı planlıyordum. Önce buradan kazdım fakat buradan kazarak o arka platformu hareket ettirmenin çok kolay olmayacağını fark ederek arkaya doğru kazmaya devam ettim.
Bu Create'in Vault sistemini kullanacağız bu arada depolamak için. İlk etapta ben onları serverda boostladım çünkü diğer depolama yöntemleriyle denk düşebilsin diye. Burada bir adet Sticky Mechanical Piston, zaten Create'i az buçuk bilenler şu an ne yapmaya çalıştığımı kestirmiştir aslında. Bir rotasyon gücü ve yapışıp çekme gücü veriyorum ki Sticky Piston kullanarak burada kendime gizli bir geçit açabileyim. Keza aynı şekilde aşağıya doğru da bir rotasyon gücü veriyorum ki burada belli bir sinyali kullanarak otomatik olarak burayı öne ileri geri ileri geri çekebilelim. Yani bu gizli bölmeye istediğimiz zaman erişebilelim. Su diğer tarafa da akıp tekerleği e, bozmasın diye oraya cobblestone koydum. İki tane redstone link koyuyoruz. Bunlar da e, bunu koymamız sebebi rotasyon tarafını böyle doğru düzgün ayarlayabilmek. Bir taraftan rotasyon düz redstone sinyali almadığı zaman önde duracak, redstone sinyali verdiğim zaman kapı geriye doğru açılacak. Şu an tabii söylerken anlatamıyorum ama yaptıktan sonra daha detaylı göreceksiniz. Bu arada o super glue'yu kullanarak da burada gördüğümüz işte o Centennial Trophy vesaire onları komple bir yapıştırmamız gerekiyor ki burada bu gizli kapıyı yapabilelim. Sticky Piston bu şekilde en öne kadar gelebiliyor. Onu özellikle ayarladım. üç blok kullanmam gerekiyor en azından ki tam olarak kapıyı geriye çekebilsin. Aksi takdirde yarım kalır. Benim geçmemi de zorlaştırır. Burada dediğim gibi belli düzlemleri birbirleriyle yapıştırarak ondan sonra o düzlemleri orta noktadan üçünü bir noktaya yapıştırıyorum. Bu sayede de ne oluyor? Orada orta içinde aynı şeyi yapacağız şimdi. Evet, sağ tıkladım. Burada arka tarafa gelip tekrar sağ tıkladım. Ee, bunun amacı da tam bu noktada işte lever'ı açtığımda sinyali verdiğimde sticky piston komple buraya yapışık olan bütün blokları geriye çeksin diye. Böylece geriye çektiğinde gizli kapı tarzı bir şey yapmış oluyoruz açıkçası. Bunu da yapmamız sebebi Vault'u ortalık yere koymak istemem. Vault çünkü bir multi blok ve nispeten gizli bir yerde durması hem texture açısından hem design açısından bence daha güzel durur diye düşünüyorum. Create'i zaten ben öyle genellikle harika sistemler, yani harika kaynak üretimleri vesaire için değil. Çünkü Iron ve Gold dışında öyle çok üretebildiğimiz bir şey yok ya da belki Soul Sand düşündüğümüz zaman, ama daha çok ne olarak kullanıyorum? Dekoratif olarak kullanıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. Tabii en verimli halimi asla değil. Ama görsel olarak açıkçası base'lerde kullanınca Vanilla Minecraft'ta da uygun olduğu için güzel olduğunu düşünüyorum. Vault dediğim bunlardan bahsediyorum. Bu arada bunlar böyle multi blok şekli aldığında üçe üçlük yaptığınızda arkadaşlar toplamda dokuz derinlikte yapabiliyorsunuz ki ben de tam olarak öyle yaptım. Bayağı da ucuz. Iron Plate ve varil kullanarak yapıyorsunuz. O yüzden çok sıkıntı da çekmedim. Buraya da otomatik olarak Vault'un içine item aktarabilmek için barrel sistemi ve Advanced Hopper sistemi kurdum. Advanced Hopper üstten alır aşağı koyar. Sophisticated Storage'ın varil upgrade'lerinden biri bu upgrade. O yüzden üç tane üst üste varil dizdim ki üst taraftaki böyle posta kutusu tarzı yerden attığım itemlar otomatik olarak Vault'a gelsin diye.
Burada ufak bir suyla dekorasyon veriyorum ama ondan sonra beğenmeyip buraları sökeceğim aslında. Bunu e, mod paketlerinde benim çok sık yaptığıma denk gelirsiniz. Denemeden bilemiyor insan çünkü. Şimdi Vault'u koyduktan sonra Vault'un içine benim erişebilmem için ya komparatör kullanmam gerekiyor. Yani Minecraft'ın normal redstone sistemini ya da Integrated Dynamics Applied Energistics gibi bir depolama sistemi. Integrated Dynamics'e burada çok kısa bir giriş yapıyoruz. Squeezer'da Menril Logs e, ezip suyundan Menril kristal ve Menril Glass yapıyoruz. Kristal, e, pardon, Menril reçinesi soğumadan içine cam koyarsanız kristal çeker. O şekilde. Ondan sonra lazım olan diğer şeyler olan Nether Quartz ve Glowstone Dust'ta ufak bir Nether yolculuğu yapıp topluyoruz. Tabi portalda geri kırıyorum ki geçen modpack'te yaşanan sapık miktarlarda piglin buraya gelmesin. Burada bir adet interface'i Vault'a bağlıyorum. Sonra logic cable'larla bunu yukarı getirip storage terminal'a bağlıyorum. İçeriye test için attığım cobblestone'u gördüğümde anlıyorum ki doğru bir şekilde başarmışız. Dediğim gibi kapasitesini bayağı büyüttüm. on altı milyon dört yüz yirmi iki bin dokuz yüz on iki full boyuttaki bir Vault'un şu an benim için depolayabildiği item miktarı. Bu vatandaşa shift sağ klik tıkladığınızda bu arada envanterinizdeki bütün itemları gönderir. Normal sağ klik tıkladığınızda elinizde o an hangi item varsa onu bu e, posta kutusundan içeri atarsınız. Buradaki chestlerin hepsinin içerisini temizlemek için böyle bir yöntem kullandım. Gördüğünüz gibi bütün itemları aktarıyoruz. Itemların sürekli artmasının sebebi Vault upgrade'lerin öyle çok da hızlı aktarmaması. Yarın öbür gün pipe upgrade'e geçince, pipe sistemine geçince çok rahat bir şekilde aktarabileceğiz. Ve arkamda şu an <laughs> gizli bölmeyi görüyorsunuz. Şimdi bir diğer konuya geldik. Ben bu base'den çıkarken her seferinde sağ taraftan uzun yol olan mobların arasından dolanmak zorunda kalıyordum. O yüzden de buradan direkt mağaranın çıkışına bir gantry sistemi yapmaya karar verdim. Bunun için gantry shaft, işte minimum e, gantry carriage, yine bir adet e, water wheel, yani gizli kapıyı yaparken kullandığımız su değirmeni. Bunları kullanmamız gerekiyor. Genel hatlarıyla bu şekilde gantry shaft'ları ta karşı taraftaki duvara kadar kazdım. Ondan sonra burada ufak bir delik açmamız gerekiyor ki rotasyonu verebilelim. Rotasyonu istediğiniz tarafından verebilirsiniz ama ben gizli tutma taraftarıyım. O yüzden buraya böyle bir delik açtık şu anda. Water wheel'ı koyduktan sonra shaft ve mechanical belt yardımıyla aşağıdaki gantry sistemine bunu ben bağlıyorum. O araya da bir adet gear shift atıyoruz ki e, rotasyonun yönünü değiştirebilelim. Bu sayede rahat rahat bir şekilde ileri geri yapsın. Sonradan biraz sonra fark edeceğim ben de zaten. Tek bir gear shift'le bunu yapmak en azından şu aşamada mümkün değil olmadı. Sequential gear shift diye bir şey var. Onu kullansam e, muhtemelen bu problem ortadan kalkardı ama henüz o brass muhabbetlerine gelmediğimiz için çok uygun olmadı. Burada su aktığı için, tekeri bozduğu için orayı da cobblestone'la kapatıyorum. Burası da simetrik olsun diye cobblestone'la kapatıyorum. Yine aynı mantıkla redstone link kullanmamız gerekiyor. Çünkü e, carriage'ımız hep aynı yerde olmayacak. Bu şekilde base'in oraya öncelikle yerleştirdim. Burada inşa edeyim diye. Burada kendime ufak bir e, multi block tarzında Teleferik diyelim. Hadi teleferik tarzı bir şey inşa ediyorum. Bu benim üstüne binip öbür tarafa geçeceğim. Ondan sonra diğer taraftan da bu tarafa gelebileceğim bir platform olacak. Burada genellikle slab vesaire kullandım zaten. Öyle ekstra bir muhabbet yok. Bu şekilde e, slab'leri buraya diziyoruz. Bunlar andesite, andesite olması lazım diyecektim. Hakikaten andesite'miş. Bunları dizdikten sonra belli bir yapıştırma sistemi yapmamız gerekiyor. Burada bu yaptığım gibi yapmayın. Sağ üst köşesine bir blok koyun. Sol alt köşesiyle yapıştırın. Full alanı komple kaplayın. Böyle tek parça tek parça tek parça arkadaşlar çok eziyet oluyor ve bozulduğu zaman nerenin bozulduğunu da anlayamıyorsunuz. Ben birazdan mesela bayağı eziyet çekeceğim bu konuda. Çünkü bunu çalıştırabilmek için benim redstone link kullanmam lazım. Redstone link'e yine sinyali koyduktan sonra e, burada zaten sconce lever diye bir şey var. Geçen bölüm kullandığım sconce'lardan onları düz yere koyamadığımızı fark ettiğim için blok olarak koydum. Mesela burada çalışmadı. Neden çalışmadı? Çünkü buradaki gantry sistemi torch'u da taşımaya çalışıyor. Torch'u taşıyınca redstone sinyal kaybediyor. Redstone sinyal kaybedince torch otomatik olarak kırılıyor. Bunda bayağı uğraştım. O yüzden ikinci bir gear shift koydum ki iki taraftan da şu yaptığıma erişebileyim diye. Bir taraftan açıp öbür taraftan kapattığım zaman ileri geri ileri geri ben bu vatandaşı hareket ettirebiliyorum. Bu sayede de dediğim gibi mağaranın girişinden kendi base'imin olduğu havuza doğru bir sistem yaptım. Bundan sonrası zaten farklı yine cobblestone çeşitleri kullanarak açıkçası işin süsleme kısmı. Ee, ki dümdüz gözükmesin, havada asılı duran bir e, boru tarzı bir şey gözükmesin diye sanki oraya yapıştırılmış tarzı bir görsel verdim. Torchlarla da burayı aydınlatıyoruz ki kafamıza zombi, creeper falan düşmesin. Ondan sonrası da basit ilerleyiş. Hoşçakalın.